Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün suya kafamızı suya sokma challenge yapacağız. Annem kameranın arkasından bilmece sorup bize bilmece soracak. Biz de onları bilemezsek halam kafamızı suya sokacak.
Evet.
Ve buz gibi sular.
Büyük bir
Buz gibi suya girmeye hazır mısınız peki?
Hayır.
Hayır.
Evet, o zaman ilk bilmecemi soruyorum.
Sor.
Ben bilmem, o bilir, kırmaz beni öğretir. Bir kişi bu.
Öğretmen.
Evet.
Anne.
İkinci soru geliyor.
Havlu var.
Evet Naz, yüzünü kurulayabilirsin. İkinci soru geliyor. Hazır mısınız? Kolları var, başı yok, gözleri var, kaşı yok.
Gölge.
Karınca.
Gölge.
Hayır, ikisi de hayır.
Anne çok sokma.
Neydi cevap?
Duru, kafa, kafanı komple sokacaksın. Cevap gözlük.
Cevap neydi?
Gözlük.
Gözlük mü?
Evet.
Gölgenin de hiçbir şey yok. Yapma.
Üçüncü soru geliyor.
Dur, hayır. Ama gölgenin de hiçbir şey yok.
Anne ya çok sokma.
Ya tamam, yapma.
Doğa.
Nasıl geliyor?
Soruyorum.
Anne bana da bir su ver.
Anne hazır.
Çıt çıt yenir, adına eğlence denir.
Çekirdek.
Çekirdek.
Doğru. Biz onu görürüz, o bizi görmez.
Anne, anne, anne.
O konuşur, dinleriz.
Gölge, gölge.
Ama bir sur söyleyeyim.
Anne. Dur bir dakika.
Biz onu görürüz, o bizi görmez. O konuşur, dinleriz. Biz konuşuruz, dinlemez.
Telefon mu?
Bu evde bulunan bir alet.
Telefon.
Hayır.
Televizyon.
Önce yanlış söyledi ama. <laughs>
Ama.
Ama üretecekler de sonucu bulmak için.
Evet, üretecekler. Doğru, televizyon, Duru.
Yay.
Hadi Doğacığım. Hadi bebeğim.
Buyurun.
Duru. Anne ya ne haber? Anne çok sokma. Anne çok sokma. Niye kafasını değişiyorsun?
Hayır. Tamam neyse o.
<laughs> Tamam, bir şey olmaz. Evet, diğer soru geliyor.
Ben en iyisi şurayı sileyim.
<laughs> O da arkadan temizlikçi. Tamam.
Şurayı siliyorum.
Tamam Doğacığım, kenara kayar mısın bir?
Dur. Şurayı sileyim.
Tamam anneciğim, bir şey olmaz.
Anne atletimi de ıslattı ya.
Tamam, yapacak bir şey yok. Soruyorum. Üstü çayır biçilir, altı çeşme içilir. Üstü...
Şelale.
Hayır.
Çimen mi?
Hayır. Üstü çayır biçilir, altı çeşme içilir.
Elim de ıslandı.
Ne?
Bir hayvan bu. Üstü çayır, üstü çayır.
Keçi.
Gillerden.
Keçi kimlerden?
Ne diyor?
Koyun!
Evet.
Yeah!
Hazır mısın bebeğim?
Değil.
Anne çok sokma. Kız korkuyoruz.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Ya biraz sokacak.
Evet.
Olmadı.
Anne ben sana korkuyorum.
Tamam, diğer soru geliyor. Tamam, diğer soru geliyor. Hazır mısınız?
Evet.
Nar tanesi, nur tanesi, dünyamızın bir tanesi.
O ne ya? Yap.
Tiyo veriyorum. Gece çıkar.
Ay!
Evet. Fini fini fincan, içi dolu mercan.
Turşu.
Hayır. Meyvegillerden. İçi dolu mercan. Minik minik taneleri var içinde.
Domates.
Hayır.
Çilek.
Hayır. İçinde. Kırmızı bir meyve.
Nar.
Evet.
Hadi.
Yay.
Ağaç.
Duru'cum sana yollar göründü hadi. <laughs>
Hadi. Yavaş yavaş.
Evet.
Hadi
Anne.
Hadi
yavaş yavaş.
Anne kesme.
yapabilirsin Duru.
Yavaş yavaş.
Yapabilirim. Anne, anne sen bizi seviyorsun.
Hadi Duru. Hadi.
Hadi Duru.
Hadi anneciğim.
Ben kendim sokacağım.
Tamam hadi.
Tamam hadi.
Bunu biliyordum.
Evet, diğer soru geliyor.
Bir dakika dur.
Duru banyo oldu.
Evet, banyo oldu resmen.
Oh, daha demin banyo olmama gerek kalmadı.
Hazır mısınız?
Değiliz ama söyle.
Hadi soruyorum, soru geliyor.
Son. Anne, anne.
Ha iki teker, ha üç teker, iki ayakla nasıl gider?
Anne.
Dört.
Bisiklet.
Türet.
Bisiklet.
Evet.
Ya.
Naz.
Kulağıma bak.
Hayır, hayır, tamam.
Hadi Nazcığım. Doğa düşersin.
İçeride.
Kulağına geldi mi gelmedi ama.
Evet, hazır mısınız?
Anne beni okutuyor, gidiyor.
Değil. Anne, anne, anne başlama. Anne sen başlama. Sakın başlama.
Niye anneciğim?
Bana bir tane de su getir.
Tamam.
Dur bana bir tane daha.
Evet, soruyorum.
Anne su getir bana.
Tamam, bir dakika. Uzaktan baktım bir karataş, yanına gittim dört ayak bir baş.
Şuraya koyayım.
Uzaktan baktım bir karataş, yanına gittim dört ayak bir baş. Bir hayvan bu.
İnek mi?
Hayır. Yani yüzeyi sert bir hayvan.
Yılan mı?
Hayır.
Boğa.
Hayır. Çok da ağır yürür. Daha da söylemem artık yani. Evet.
Ya.
<laughs> Neslihan çok acımasızsın ama.
Bence de. Kızına da bunu yapmazsın.
Evet. Hazır mısınız?
Anne, anne sakın başlama.
Evet.
Sakın.
Niye anneciğim?
Su yap.
Tamam, soruyorum. Benim bir hayvanım var.
Neyse.
Kuyruğundan uzun burnu var.
Köpek.
Hayır.
Fil.
Evet. Naz.
Yeter.
Tamam mısın?
Anne
Anne gülmesi kolay tabii. O yetmedi
Evet.
Anne bana getir.
anne, biraz daha su.
Ay.
Tamam, bir saniye anneciğim. Hazır mısınız?
Evet.
İncecik beli, elimin eli.
Zürafa.
İncecik beli, elimin eli.
Elimin
Yemekte kullandığımız bir...
Çatal.
Evet. Ay bu. <laughs> Yalnız nasıl tepki vermemesi? <laughs>
Alıştım artık. <laughs> Ben havuza girer gibi.
Anne gözüm.
Evet. Ve son sorumu soruyorum.
Hayır.
Ben giderim, o gider, içimde tık tık eder.
Kalp.
Evet. Evet. Arkadaki şahıs bayağı acımasız çıktı. <laughs>
Ben kendimi öldürmek istiyorum.
Bir daha, bir daha.
Soruyorum. Eli var, ayağı yok. Karnı yarık, canı yok.
Ceket!
Evet, wow.
Aa.
<laughs> Dur, helal olsun.
Naz sen hep orada dur.
Bence de.
Anne.
Tamam. Evet, son iki sorum var. Onları da soruyorum. En çok hangi meyvenin kardeşi vardır?
Üzüm!
Evet. Duru.
Dur, bir, iki, üç.
<laughs> Yavaş.
Ben alıştım artık, o yüzden yani içinde tutuyorum.
Aynen Naz, sen orada dur. Tamam Doğacığım. Son soruyu soruyorum. Kırmızı kırmızı şıkır şıkır küpeler.
Kiraz.
Evet. <laughs> Duru'cum.
Hadi son zaten.
Aynen, onu da sok gitsin. İki, üç.
Evet arkadaşlar. Oyunumuzun sonuna geldik ama bu oyunun devamını çekeceğiz, tamam mı kızlar?
Evet arkadaşlar, ben şu an havuza girmiş gibiyim.
Tamam.
Atletime kadar ıslandım. Görüşürüz. Bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen birazcık acınacı olun ya.